Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz elli bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz elli bir T L'den satışa sunulu görülüyor. Çeyrek altın üç bin yüz yirmi üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin yüz altmış dokuz T L'den satışa sunulu görülüyor. Yarım altın altı bin iki yüz altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin üç yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulu görülüyor. Tam altın on iki bin dört yüz doksan iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin altı yüz otuz T L'den satışa sunulu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin sekiz yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dokuz yüz doksan dört T L'den satışa sunulu görülüyor. Ata altın on iki bin sekiz yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dokuz yüz elli dokuz T L'den satışa sunulu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz yetmiş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dört yüz on T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin sekiz yüz elli üç T L'den satışa sunulu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz seksen altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.